Ne yaptın?
Fazla uzatamadım.
Hemen yelkenler suya yani. E olmaz öyle Eltuç'um. Erkek milleti rahata çabuk alışır. Olmadık yerden böyle bir anda öyle bir parlayacaksın ki neye uğradığını şaşırsın.
Vallahi neye uğradığımı şaşırdım.
Vallahi ben de öyle kardeşim. Olacak şey değil ya. Ben sana diyeyim ha. Dünyadaki bütün kadınlar aynı. Aslında bir tane kadın var. İsmi değişiyor, cismi değişiyor, saçı, gözü ama hepsi aynıdır ha. Deniz gibi. Kıyısı farklı, kendi aynı.
Vira bismillah.
Ya Allah. Günaydın.
Günaydın.
Yengenin açığından dolaş. Nefese bordala oğlum. Fırtına devam edin.
Al beraber, al beraber.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın bacım, günaydın. Geç otur Hasan böyle.
Dün gece olanları duyduk. Sıkmayın canınızı, hallolur.
İnşallah abi.
Heh. Günaydın abi. Günaydın Paşam. Günaydın koçum.
Üzerimize düşen layığıyla yapacağız. Düğünümüzü kuracağız, davetimizi edeceğiz.
Yangazım, sen hiç kafaya takmayasın bacım sen de. Bak ok yaydan çıktı ya bir kere.
Bundan sonra önünüzde uzun bir yol var. Attığınız her adımı dikkatli atın. Anlaşıldı mı?
Evet abi.
İyi, İnşallah.
İnşallah tabii canım, çok güzel olacak. Daha düğün salonu bakılacak, gelinlik alınacak değil mi?
Ee, ben gelinlik istemiyorum.
Aa, ne demek canım gelinlik istemiyorum. Olmaz öyle. Haydi çabuk çabuk bitirin, haydi yanına iş var haydi.
Asiye kız gelinlik istemiyor işte. Ne zorluyorsun? Birazcık masrafı kısar ne diyor yani.
Ay Mustafa, duyacak ya, ne kadar ayıp ya. Gıcık.
Baban çekiydi o kadar kumu.
Nasıl? Hayalini kurduğun gibi bir sofra olmuş mu?
Bu sofrayı sen kurdun Nefes.
Beraber kurduk.
<clears throat> Şimdi tabii, tabii iş güç var diye biz bazı şeyleri erteledik. Ee, şimdi böyle hemen böyle olmay.
Vallahi kusura bakma Tahir. Kadın dayanışması diye bir şey var.
Ha.
Biz fark ettik onu.
Ee, ben şimdi bir dayanışacağım.
Çok şey olur.
Yanga.
Güzel.
Sen de bunları pratik et.
Babaannenin işini açalım. Ben bunu börek...
Evet abi.
Nazar emin mi? O zaman bu suratının hali ne?
Abi görüyorsun işte olanları. Yani bir kadın evinden telli duayla çıkmalı.
Bir kadını değil, o kadını bulacaksın oğlum. Sen o kadını buldun mu?
Nazar sen gerçekten emin misin? Yani Tahir'in dediği gibi zor bir yola giriyorsunuz. Evliliğin kendisi zor ama bir o kadar da güzel bir yol. Sadece sevmek yetmez. Birlikte bütün zorlukları aşabilmek için cesaret ve güç olması lazım. Annen, ablan, baban, sevdiklerin. Sevdanızı kabul etsin diye evlilik olmaz.
Ben, ben bilemiyorum.
Ama bilmen lazım. Emin olman lazım. Güçlü olman lazım. Güçlü olmak için de bunu gerçekten istiyor olman lazım. Yoksa en ufak bir şeyde darmadağın olursunuz. Anladın mı?
Anladım.